Her şey hakkında, her zaman, her yerde sürekli düşünmek zorunda kalmak. Gelecek hakkında tüm senaryoları kafadan geçirip en kötü olasılıkları bulmak. Bunlar size tanıdık geliyorsa e, yaygın anksiyete belirtileri karşılıyor olabilirsiniz. Merhaba, ben bilişsel davranış terapist Ata Pamukçu. altı yıldır uluslararası şirketlerde üst düzey yöneticilik ve terapistlik yapıyorum. Bugün sizlere yaygın anksiyete bozukluğunu örnek vaka üzerinden beş farklı egzersizle nasıl e, yenebileceğinizi göstereceğim. Hazırsanız başlıyorum. Ee, öncelikle yaygın anksiyetenin e, ne olduğuyla başlayalım. Kişinin hayatının çeşitli alanları ile ilgili olabilecek en kötü sonuçları ya da başına gelecek olayları kontrol edemeyeceğini düşünerek yoğun kaygı duyduğu bir psikolojik sorundur. En yaygın belirtileri aşırı ve sürekli endişelenme, yoğun kaygı hissetme, huzursuz ve gergin olma, kaslarda gerginlik yaşama, kolay sinirlenme ve uyku sorunları. Siz de hayatınızda bu saydığım belirtilere sahip olabilirsiniz. Ki zaten zaman zaman bu düşüncelerle e, boğuşmamız çok normaldir. Asıl sıkıntı bu düşüncelerin hiç çıkmaması, e, kaygının hiç azalmaması ya da bu e, sorundan artık iş ve aile hayatımızı etkilediği zaman ortaya çıkıyor. Siz de bu sorunlardan kurtulmak istiyorum diyorsanız e, öncelikle örnek vaka üzerinden e, bu süreci nasıl işliyor ona bakalım. Danışanım Emine Hanım kırk dört yaşında, ev hanımı. Eşiyle on dört senelik evliler, dokuz yaşında bir oğulları var. Danışanın ciddi tıbbi rahatsızlığı yok, sadece reflü sorunu olduğunu, bazen antiasit kullandığını belirtti. Emine Hanım çocuğunun geleceği hakkında çok fazla düşündüğünü, çocuğuna karşı çok korumacı davrandığını, takıntılarını kontrol etmekte zorlandığı için terapiye geldiğini ifade etti. üç seanslık değerlendirme seansından sonra danışanın sorun davranışlarını kavramsallaştırdığımızda karşımıza bu tablo ortaya çıkıyor. Siz de kendi yaşadığınız e, duygu, düşünce, davranış ve fiziksel belirtileri e, verdiğim doğrultular doğrultusunda doldurabilirsiniz. E, bir yere not alabilirsiniz. Davranış analizi e, dört temel başlıktan oluşuyor. Başlangıç hipotezi, öncüller, sorun davranışlar ve sonuçlar. Başlangıç hipotezi dediğimiz kısım yaygın anksiyete davranışlarının ilk neden çıkabileceği konusunda e, attığımız fikirler diyebiliriz. Kaygıya bağlı artmış uyarılmışlık aileden genetik olarak geçmiş olabilir. E, çocukluğunda annesinden gözlemlediği endişeler ve kontrolcülük bu davranışları gözlem yoluyla öğrenmesine yol açmış olabilir. Ayrıca annesinin kontrolcülüğüne bağlı gelişen artmış tehdit ve kontrol edilemezlik algısı kendi çocuğuna da bu davranışların sergilenmesine yol açtığı söylenebilir. Emine Hanım da e, annesinden hem genetik e, hem de gözlemsel öğrenme yoluyla e, anksiyetenin geçtiği konusunda bir sürü elimizde veri oldu. İyi haber, psikolojik sorunlarda e, bir psikolojik sorunun neden çıktığı değil, e, bu sürecin neden devam ettiğidir. Yani bu günlük yaşantımızda yaptığımız davranışlar ve bu devam ettirdiğimiz süreçlerle ilgilidir. Şimdi tabloda e, yandaki öncüller ve öncüllerin tetiklenmesiyle beraber oluşan e, sorun davranışlar ve sorun davranışlardan sonra gelen kısa vadeli ve e, uzun vadeli sonuçları bir göz atalım. Öncüller davranışı sergilemeden önce bir davranışı tetikleyen e, olay, durum veya kişiler olabilir. Biz bunlara e, ayırt edici uyaranlar diyoruz. Ya da e, kendimizce oluşturduğumuz ve sürekli kendimize söylediğimiz e, yıllar içinde gelişen e, sözel kurallar olabilir. Bu vakada ayırt edici uyaranlar e, çocuğun fiziksel olarak zarar görebileceği ortamlara girmesi, park, bakkal, okul servisi ve benzeri. Çocuğun kötü alışkanlık edinebileceği ortamlarda bulunması, çocuğun okul arkadaşları, akranları, haberler olabilir. Sözel kurallar ise çocuğumu yalnız bırakırsam birileri onu kandırıp götürebilir ya da okuldaki üst sınıflardan çocuklar onu sigaraya başlatabilir. Çocuğum kötü arkadaş edinip tembel bir öğrenci olabilir. Başarısız olursa iyi bir iş bulamaz ve hayatını devam ettiremez. Bu öncüllere bağlı Emine Hanım'da yaygın anksiyeteye bağlı sorun davranışlar tetikleniyor. Hissettiği duygu olarak yoğun kaygı ve aklından çıkmayan ve yineleyen zincir endişeler var. Fiziksel belirti olarak gerginlik, e, bedeninde ağrılar oluşuyor. Pasif olarak kaçındığı davranışlar haberleri izlememek, çocuğu tek başına dışarı bırakmamak, servise bindirmemek, başka çocuklarla görüşmesine, onlardan yiyecek içecek almasına izin vermemek. Aktif kaçınma ise çocuğuna zarar gelmesini önlemek için sürekli onunla olmak, iyi olduğuna emin olmak için çocuğu de- telefonla denetlemek, psikolog gezerek, kitap okuyarak sürekli bilgi edinmek, okuduğunu anladığına emin olmak için tekrar tekrar okumak. Bu sorun davranışları sergiledikçe e, önümüzde kısa vadeli ve uzun vadeli sonuçlar olarak e, iki ayrı sonuca ulaşıyoruz. E, kısa vadeli sonuçlar bir davranışı sergiledikten hemen sonra elde ettiğimiz sonuçlara deniyor. Danışan e, bahsettiğimiz kaçınma davranışları sergilediğinde üç farklı sonuç elde ediyor. Pasif ve aktif kaçınma sonucu kaygıda azalma, endişe sonucu kaygıda ve uyarılmışlıkta azalma, endişelenen olayların gerçekleşmemesi. Uzun vadeli sonuçlara baktığımızda ise öznel sıkıntı, üzüntü, suçluluk, kaygı ve gerginliğe bağlı artan psikosomatik ağrılar, ailevi işlevsellikte bozulma, eşle tartışmalar, sosyal işlevsellikte bozulma, çocuğun okulunda yönetime çıkan tartışmalar. Siz de buna benzer e, sonuçlar alıyorsanız kısa vadeli ve uzun vadeli bu sonuçları e, ayrı ayrı not alın. Yani bir davranışı sergiledikten sonra kısa vadeli ne, neler elde ediyorsunuz ve bunun e, bu sorun davranışlarının sizde yarattığı uzun vadeli sonuçlar neler? Bunları ayrı bir yere not alın. Bu dört başlıkta fark ettiğimiz şey ise bu duygulardan kaçınmak için yaptığımız davranışlar ve yaptığımız ritüeller bizi kısa vadeli rahatlatma sağlasa da uzun vadede baktığımızda sorunlar devam ediyor. Aslında kaçınma davranışları kısa vadeli sonuçlarla pozitif pekiştireç görevi görse de uzun vadede olumsuz duygulanıma yönelttiği için daha çok kaygı duyuyoruz ve daha çok da kaçınma davranışı sergileyerek daha çok rahatlama sağlamaya çalışıyoruz. Bu kısır döngü hayatımız boyunca devam ediyor. Tersten bakarsak da bu uzun vadeli sonuçları görmemek için kaçınma davranışlarını ortadan kaldırmamız gerekiyor. Bu kaçınma davranışlarını bırakıp kendimizi kaygı ve korkularla yüzleştirdiğimizde kaygının tolere edilebilir olduğunu ve kaygıya dayanma gücümüzün arttığını keşfedeceğiz. Kaçınma davranışlarını yapmadığımız zaman uzun vadede ise kaygıda azalma sağlanacak. Ama buradaki asıl amacımız kaygı seviye olarak azaltmak değil, ona tolere edilebilir hale gelmek. Kaygıyı hissetmeye devam etseniz bile davranışı sergilemeye devam ettiğiniz sürece bu duygunun tolere edebileceğinizi fark edeceksiniz. Tolere ettikten sonra kaygıda azalma veya alışma bir yan etki olarak size gözükecek. Böylece korku size değil, siz ona hükmetmeye başlayacaksınız. Bu kontrol hissi davranışlardan kaçınmamaya başlandığında artacak, belirsizlik hissi kaybolacak. Unutmayın ki beklenti kaygınız büyüktür gerçekleşen kaygı. Danışanın bu kaçınma davranışlarını azaltmak için kullandığımız tekniğe üstüne gitme tekniği diyoruz. İngilizce exposure olarak geçiyor. Üstüne gitme tekniği danışanda onu en çok kaygı içinde bırakan, en çok rahatsız eden durumların listesini çıkarıp hiyerarşik liste hazırlıyoruz. En az rahatsız edenden en çok rahatsız edene. Hedefimiz en az rahatsız eden en çok rahatsız edene doğru gitmeye çalışmak. Danışanım için e, bunu en çok rahatsız edenden en az rahatsız edene göre e, sıraladığımda karşıma çıkan beş davranış: çocuğu tek başına oynaması için dışarı bırakmak, başka çocuklarla görüşmesine izin vermek, e, çocuğunu telefonla denetlememek, çocuğuna kendisine özel zaman oluşturması, bilgi edinimi kısıtlama ve tekrar tekrar okumama. Çocuğu tek başına oynaması için dışarı bırakmak, başka çocuklarla görüşmesine izin vermek, çocuğunu telefonla denetlememek, çocuğuna kendisine özel zaman oluşturmak ve bilgi edinimini kısıtlama ve tekrar tekrar okumama. Siz de şimdi e, sizde kaygı uyandıran listeyi e, en çoktan en aza doğru e, listeleyin. Listeledikten sonra e, bu, bir herhangi bir egzersizi ele aldığımız zaman bu egzersizi nasıl düzenlememiz gerektiğiyle ilgili bir bakalım. Bu danışan için örnek olarak seçtiğimiz egzersiz e, başka çocuklarla görüşmesine izin vermek. Daha ayrıntılı bir şekilde oluşturursak, ki oluşturmamız lazım. Haftada iki kez arkadaşlarıyla kendisine on dakikalık uzakta bir yerde bir saat oynamasına sadece bir kez kontrol ederek izin vermek. Burada sıklık, e, şiddet, süreye çok ayrıntılı bir şekilde belirttim. Buradaki sıklık haftada iki kez arkadaşlarıyla oynaması, şiddet on dakika uzaklıkta bir yerde oynaması, süre bir saat oyun oynaması. Güvenlik işareti eklersek bir kez telefonla kontrol etmek diyebiliriz. Eğer egzersiz e, yapması size çok zor ya da çok kolay geliyorsa e, bu sıklık, süre, şiddetleri ile e, aralarda oynayarak bu egzersizi kolaylaştırabilir, zorlaştırabilirsiniz. Bu egzersizi e, tamamladığınız zaman ise e, hiyerarşideki bir üst e, egzersize çıkıyorsunuz. Şimdi de e, egzersizleri yaparken e, çıkabilecek genel sorunlara bakalım. E, yaparken çok yüksek kaygı çıkacağını düşünme. Unutmayın ki beklenti kaygısı gerçekleşen kaygıdan yüksek olacaktır. Ya korktuğum başıma gelirse, o zaman bunun e, nasıl bir sonuç doğurduğunu görme fırsatını bulma şansını yakalayacaksınız. Kaygı hiyerarşisi yapmaktaki zorluk. Bütün durumlar aynı kaygıyı e, doğuruyor olabilir. Herhangi bir kaygı yaratan durum seçilip güvenlik davranışı eklenerek yapılabilir. E, vakit olmaması, iş yoğunluğundan yapılamaması gibi sebeplerde haftalık program yaparken yapılacak egzersizleri önceden ne zaman yapılacağını belirleyebilirsiniz. Can sıkıntısı, e, moral bozukluğunda yapmama. Burada hayat akışından dolayı bazen egzersizleri kaçırmamız e, normal bir süreçtir. E, kendimize dürüst davranıp olabildiğince her ne olursa olsun egzersizi yapmaya çalışmamız gerekir. Kontrol hissine sahip olmak için hiçbir belirsiz duruma girmemek. Aslında hayatımızda hissettiğimiz bu kontrol hissi sadece bir illüzyondan ibaret.
Belirsizliklere girmemek gerçek anlamda kontrol sahibi olmamızı hiçbir zaman sağlamayacaktır. Gerçek kontrol en çok korktuğumuz şeyleri gerçekleştirdiğimiz zaman elde edeceğimiz kontroldür. Kazanımlara bakacak olursak bu egzersizlere devam ettikçe hayatınızın kontrolünü ele geçirdiğiniz için e, önümüzdeki süreçle ilgili çok daha iyi planlar kurabileceksiniz. Yaşadığınız e, kas ağrıları, uyku problemleri, e, sinirlilik hali, yoğun ve kaygı ve endişelerin e, bir bir kaybolduğunu göreceksiniz. Unutmayın ki anksiyete yarın yaşayacaklarımızı bugünden hissettirir. Ama onu yendiğimizde ise bugünün tadını çıkarmaya başlarız. Evet, bu videoda e, yaygın anksiyeteyi nasıl yenebileceğimizi ve e, yapabileceğimiz e, egzersizlerden konuştum. Eğer e, obsesif kompulsif bozukluğu merak ediyorsanız ve ya da bu belirtileri sahip olduğunu düşünüyorsanız e, buradaki videomu izleyebilirsiniz.